Sevgililer beraber dünyanın en kötü gününü anlatacağım. Bayağı kötü olmuştu ya. Şey oldu. Ben ne güzel bisiklet binmeye gidiyordum. 2 günde bir gidiyorum zaten. Veya bir günde bilmiyorum ki tam. Daha dün gitmiştim. Daha yarın da tekrar gideceğim. Ne biliyor musun? Benim eski bir arkadaşım vardı. En son gittiğimde mi falan filan. En son gittiğimde falan olmuştu. Bisikleti çok sevdi ama daha doğrusu sürmeyi biliyor gerizekalı olmuş. O var ya, oh, onu hala şey. Bisikletten düşüyordum ama. Bisikletten uçuyordum yemin ederim. Zor şey yaptım. Dengeliyordum. Valla bayağı şey oldu. İttiydi falan. Şimdi diyor ki abla ben şöyle böyle işte Allah belanı, bir de ben böyle yapıyorum ama ses bile çıkartamıyorum. Salak herif. Ben zor yapıyorum. Şey oldu. Ne dedik lan biz? Neyse başka bir konuya geçelim. Böyle bak. Ben kardeşini bile 2 yaşındaki çocuk. Şöyle sesini çekiyor diye. Bak şöyle gördüm. Çok ses çıktı. Kardeşi. Bir de şöyle bütün çocuklar cevap verdi bir de. Tarihini atmış benim arkadaşımın kuzenine. Öyle yapmış. Çok şöyle olsun. Yani böyle oluyor. Ama neyse. Evet öyle işte. Neyse. Makyaj videosu çekelim. Ama makyaj istiyorum çok peki. Alacağım. Aklıma 4 tane kurulma maskesi şöyle 2 tane çık çık. Bir tane de işte küçük bundan bir. Neyse şöyle bir parfüm çıkayım. Öyle peki. Ama makyaj konusuna geçtik yakında. Bakın şöyle. Şöyle bir liste yapacağım. Eğer yarın da onu görürsem bekleyin. Şöyle çizmeme de geçeyim lütfen.
Tamam, yaptım şöyle. Şimdi ben ne güzel bisiklet sürüyorum. Bisiklet yapmayı bilmiyorum. İşte böyle. Ben böyle ne güzel bisikletimi sürüyorum. Siz görmüyorsunuz beni. Şöyle. Şu an onunla karşılaşıyorum. Çok hoş oldu yani. Bisiklet biraz oldu. Nasıl yaptım ben bu şey bok gibi çizdim. Şunları da bok gibi çizdim. Yanlışlıkla. Ona karşı çocuğu çiziyorum. Bak. Şöyle geldi. Şöyle geldi. Ben böyle bisiklet şöyle geldi. Şimdi seslendireceğim. Yani bana bisikletini ver. Ben de bisikletimi ver. Biraz binebilir miyim da çok olsun. Sonra şöyle olacak. Bu ondan daha büyük. Kafam biraz dağınık böyle. Ne yapacağım diye düşünüyorum. Sonra ona vuracağım. Çok vurdum. Şu an elim bu işe geçti. Böyle. Böyle bir ses. İnşallah yakında ünlü olabiliriz arkadaşlar. Önce abone hayalim. Şöyle.
Böyle. Yani bu kadar. İnşallah ona bir daha karşı ama çok uğraşım var şimdi. Uyumadan beri düşündüm göreceğim ya ben diye. Neyse. Hadi bay bay. 4 yaşında galiba veya 5'te olabilir. Sizi çok seviyorum. Bay bay.